Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Dostlarım, bugün sizlere iki tane yatırım şartsız deneme bonusu veren site paylaşacağım. Sitelerden birisi eski ve bilindik site olacak. Diğeri ise yeni site olacak. Bir yeni bir eski yatırım şartsız serimizin 501. bölümüyle devam ediyoruz dostlarım. Eski dediğim siteyi bilmeyenler bonusu çok beğenecek. Yeni dediğim sitenin bonusu da çok iyi dostlarım. Seriden ilk sitemiz ile başlayalım. İlk sitemiz 200 free spin ya da 100 free bet deneme bonusu veriyor. Eklenen free spinler Pragmatic Play'in Big Bass Bonanza slot oyununda geçerli. Bu oyun 50 kuruştan spinliyor dostlarım. Yani 100 TL veriyorlar diyebiliriz. Free spinlerden gelen kazancı dilediğiniz alanda ya da oyunda kullanabiliyor musunuz? Free bet'i seçerseniz de futbol karşılaşmalarında minimum ikili kombine olarak 1.60 ve üzeri orandan bahis almanız lazımmış dostlarım. Deneme bonusuyla 1000 TL bakiye yapmanız lazım. Yapmanız halinde de yatırım şartsız minimum maksimum 250 TL çekebiliyorsunuz. Deneme bonusunu almak için ilk olarak üye oluyorsunuz. Sonra ekranda gösterdiğim deneme bonusu görseline tıklıyorsunuz. Sayfanın en altında bonus talep et butonu var dostlarım. Ona tıklayıp oradan bonusu talep ediyorsunuz. Sitenin adı BetPuan. Güncel giriş adresi de 565. Dostlarım, güncel giriş adresine dikkat edin. Google'da aratırsanız sitenin adına açılmış sahte sitelere girebilirsiniz. Bu tarz sitelerde haliyle deneme bonusu vermiyor. Benim paylaştığım site eski ve deneme bonusunu çok uzun süredir veriyor ve vermeye devam edecek bir sitedir dostlarım. Siteye en doğru şekilde girmek için yapmanız gereken şu dostlarım. Tarayıcıyı açıyorsunuz. Sitenin adını yazıyorsunuz. Yanına güncel adresini yazıyorsunuz. Yanına hiç boşluk bırakmadan .com yazıp bu şekilde devam ediyorsunuz dostlarım. Zaten otomatik olarak girer. Hadi şimdi ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz yakın zaman önce açıldı. İlk olarak bonusu canlı yardımdan veriyorlardı. Canlı yardımdan verdikleri için de almak isteyenlerin %90'ına vermediler dostlarım. Hatta yoğunluk olur olmaz da deneme bonusunu kaldırdılar. Ben de o yüzden 5-6 gün önce açılmış olmasına rağmen siteyi paylaşmadım. Bugün sitemiz bonus talep menüsünden deneme bonusunu otomatik olarak vermeye başladı. Ben de o yüzden paylaşmak istedim. Sitemiz 250 TL deneme bonusu veriyor. Spor bonusu isterseniz free bet, kazino bonusu isterseniz nakit olarak veriyorlar. Almış olduğunuz free bet'i en az 3 karşılaşma, minimum 1.80 oran olacak şekilde kullanmanız gerekiyor. Free bet maç öncesi ve canlı bahislerde geçerli. Kombine kuponlarda her bir bahisin minimum 1.80 oran olması gerekiyor. Eğer kazino bonusu alırsanız tüm sağlayıcılarda ve tüm slot oyunlarında geçerli. Free spin satın alımı da serbest dostlarım. Dostlarım, deneme bonusu ile 2500 TL bakiye yapmanız lazım. Yaptıktan sonra hemen oyun oynamayı bırakmalısınız. Ardından canlı yardıma bağlanıp bakiyenizi 250 TL'ye sabitletmeniz lazım. Daha sonra da 250 TL'yi yatırım şartı olarak çekebiliyorsunuz. Deneme bonusunu üye olduktan sonra bonus talep sayfasından talep edebilirsiniz. Canlı yardım ekleme yapmıyor dostlarım. Otomatik olarak kendiniz alacaksınız. Sitenin adı Çinkobet. Güncel giriş adresi de 100. Dostlarım, siteyi ararken C ile aratmanız lazım. Tarayıcıya Ç yazarsanız kabul etmeyecektir. Aynı benim ekrana yazdığım gibi Cinkobet olarak yazmanız lazım yani. Bir sonraki güncel adresi de 101 olacakmış. Onu da söylemiş olayım. Dostlarım, 501 bölümdür. Elimden geldiğince sizlere yeni siteler paylaşmaya çalışıyorum. Rica ederim bu kanaldaki emeğimi görmezden gelmeyin. Beğeni atıp destek olan herkese en içten şekilde teşekkür ederim. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şans dilerim.